Shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you walk in the room.
Merhaba arkadaşlar, Zeça Kübü kanalımıza hoş geldiniz. Ben Cihan, Çağla, Büşra, Zerda. Bugün e, gözü kapalı nesne bulma oyununu oynayacağız. İkili grup olduk yine. E, benle Zerda, Büşra'yla Çağla olacak. E, bakalım neler çıkacak. E, gözümüzü kapatacağız. Herkes nesnesini bulmaya çalışacak. E, kazanana gene bir iddia attık. E, geçen bir rövanşımız vardı. İnşallah onu alacağız. Tekrar bir yemek ısmarlayacağız. E, bakalım neler olacak. Hadi oyuna geçelim. Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, şimdi biz nesnelerimizi masaya koyduk. Sizlere teker teker göstereceğiz. Gözlerini kapattıktan sonra bakalım nesnelerimizi tanıyabilecekler mi? Şimdi gelin sizlere nesneleri teker teker göstereyim. Şimdi birinci ısırgan otumuz var. İkinci tabak toprak. Üçüncü tabağa solucan koyduk. Dördüncü tabağa pul biber. Beşinci tabağa yumurtanın akıyla sarısını koyduk. Altıncı tabak köpük, tıraş köpüğü. Yedinci tabak oyun hamuru. <laughs> Burası çok ilginç. Ee, sekizinci tabağımız çöp topladık. Onları bir araya getirdik. Birinci bardağımız yumurtanın akı, ikinci bardağımız soğuk kahve ve üçüncü bardağımızda e, kakao tozuyla suyu karıştırarak yaptık. Ama onlara bir ilginç bir sürprizimiz daha var. O da yerde duruyor. Onu şöyle çaktırmadan göstereyim. Onu en son yapacağız. Bakalım neler olacak. İlk oyuncumuz Büşra. Bakalım nesneni tanıyabilecek mi?
Yandı.
Şimdi gözlerini bağlıyorum.
Ay bu daha kötü oldu.
Bir daha bağlıyorum. Ama saçlarım karıştı ya. Saçlarım bağlandı ya.
Evet.
Onları da takalım. Bu kaç?
Ay sıfır. Vallahi hiçbir şey gözükmüyor.
Sallama hadi gel. Tamam şimdi oyuna geçelim hadi. Evet şimdi Büşra seni şöyle masaya alalım.
Nerede masa?
Şöyle dur, ben sana yardımcı olacağım. Devam et, devam et. Şöyle yan dur. Tamam gel şöyle gel.
Tamam mı?
Şimdi ilk tabağımıza doğru gidiyoruz. Ben seni elini götüreceğim ilk tabağa doğru. Şimdi ilk tabak tam önünde. Bakalım bilebilecek mi? Ya bu masayı daha ellemedim.
Nerede?
Heh. Şimdi gel ileri, gel ileri, gel ileri. Heh, o. Evet.
Bu ot mı?
Ne otu?
Diken mi?
Şimdi.
Şey domates fidesi mi? Domates fidesi. Yakmıyor. Yaktı.
Tamam alalım tabağımızı.
Doğru mu? Doğru mu? Ay bu ısırgan.
İkinci tabağımıza gelelim.
Elimi yaktı.
Evet şükür bildim.
Isırgan bu.
Geçti, geçti artık.
Ama nasıl geçti?
İyi geçti, geçti. İkinci tabağımıza gelelim.
Bu <laughs> toprak.
Tamam.
Toprak. Elim yanıyor ama. Bu mu? Bu mu?
Yok yok o değil. Üçüncü tabağımızı veriyorum.
Elim yandı.
Geldi önüne.
Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Bu ne? Solucan. Solucan. Doğru mu?
Devam edelim. Dördüncü tabağımız. Hemen getirdim.
Bu da toprak bence. Aa, bu kokuyu ben biliyorum ne? Tavuk şey mi?
Bir kere söyle işte artık neyse.
Şey ya, tavuk pisliği olabilir bu. Tam da emin değilim.
Beşinci tabağa geçiyorum.
Bilmiyorum ama. Bu mu?
Aha.
Bu ne? <laughs> Lime. <laughs> Yumurta. Yumurta akı.
Evet.
Ee, bence evet.
Kesin mi? Tamam.
Yumurta. Elleri mi?
Gel. Sonraki tabağa gel.
Nerede?
Hemen yanında.
<laughs> Bu ne? Köpük. Tıraş köpüğü.
Evet. Tamam. Sonraki tabağımıza gel.
Nerede? Ellerim yandı ama. Bu mu?
Yok, dur dur o değil.
Bu değil.
Sonraki tabağımız. Gel, geldi, evet.
Bu mu? Bu.
O değil, o değil.
Bu, bu ne?
Evet o.
Bu ne la? Sabun mu? Ama ellerimi silseydim tadına bakardım.
Tamam, gene bakarsın sen, bir şey olmaz.
Ama elledim ben bunu.
Bir şey olmaz. Biz temiz şeyler.
Bu ne la?
Tamam, bir saniye dur.
Ama sabun kokuyor elim.
Peçeteyle silelim elini. Tamam, elini silinecek nedir ya?
Bu muydu?
<laughs> Öyle.
Şunu alayım da kokmuyor.
Hı hı.
Oraya da girdim.
Oyun hamuru.
Ha?
Oyun hamuru.
Tamam. Bunu da alalım tabağa. Evet, bir tabağımız geldi. Sonra bardaklarımız da var.
Bu mu?
Heh, o, evet o.
Bu, bu mu? Ne kadar şey ya. Ne la? Fındık kabuğu mu? Evet. Fındık kabuğu. Bence o. Başka bir şey daha var ama bunda.
Telefonun üstünde kaldı.
Çöp. Bir tane söylesem içinden geçiyor mu? Bu biber sapı bence. Evet.
Tamam mı artık? Son kararını ver o tabakla ilgili.
Bu de değişik, ağzıma sabun geliyor. Ya bunda şey var ama. Bak.
Hadi bir an önce kararını ver, sonrakine geçelim.
Şu pat. Ama ben bunun adını ne bileceğim? Karışık bir şey bu.
Ya neyse onu söyle.
Bu sap mesela. Kiraz sapı. Ya çöp bu.
Tamam, bardağa geçiyorum.
Yeni bardak ne alaka? Nerede?
Bardak da var.
Nerede?
Veriyorum eline.
İçeceğim mi ben bunu?
Ya artık nasıl bakarsan kokla, iç.
<laughs> Ya bu ne? Yuttum, sabunlu su bence bu. Tadı da yok. Bir şey bu.
Söyle şöyle karar kesin misin?
Değilim. Soğan suyu olabilir. Soğan suyu de.
Geçiyorum ikinci bardağa.
Ya biz hiç içecek düşünmedik ama ya.
İçmek, içmek zorunda değilsiniz ya.
Aa bu çok güzel. Kahve bu.
Ağzının yolunu buldun mu?
Buldum.
Ne o?
Kahve bence.
Son kararını söyle.
Soğuk kahve olabilir. Değil ama.
Kesin.
Ben bunu biliyordum.
Kesin bir şey. Söyle artık.
Neymiş yumurta şeyi?
Ama bilemiyorum işte şu an.
Öbür bardağa geçeceğim çabuk söyle.
Soğuk kahve diyeyim. Ne, Nescafe de olabilir. Nescafe. Nescafe.
Son bardağımı veriyorum.
Bu ne ya? Bunun tadı tuzu yok. Su bence bu.
Yani böyle.
Al su.
Alayım bardağı. Son bir şeyimiz var.
Ya bitmedi mi?
Alo.
Ya.
Alo.
Bakın şöyle soluna doğru gel. Gel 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 soluna doğru gel.
Ama ya.
Gel gel soluna doğru gel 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 gel.
Ağzını götürme ha.
Elin tam elinin altında. Heh, sol elin sağ elinin altında. Sağ al sağa gel sağ. Kendi sağına gel, kendi sağına.
Geldim.
Gel heh orada.
O elledi ağzına götürme.
Şöyle. Burada. Yok bu değil, bu değil. Şu sağ elinin altındaki.
Onu sakın elleme.
Ne ya? <laughs> Ben onu elleyemem ya.
Kokla kokla.
Korkma, bir şey değil.
Ama ya canlı şeyse ben elleyemem ki.
Yok, canlı bir şey değil.
Sadece kokla.
<laughs> Yok istemiyorum.
<laughs> Korkma korkma hadi.
Elleyemem ben bunu.
Ama kokla.
<laughs> Çınar'ın bezi bu. Çınar'ın bezi. Git Çınar'ın bezi o.
Tamam, şimdi tabaklarımız bitti.
Kaç doğru var?
Ee, teşekkürler. Söyleyeceğim onu şimdi. Evet, şimdi Büşra'nın gözlerini açtık.
Ee,
Ee, birinci tabağımız ısırgan otuydu. Bilemedi.
bildim ya.
İlk şeyde domates, ilk domates dedi.
Ama dedi. Ama sonra elimi yaktı.
Ondan en son tabağa geçtikten sonra söyledi. İlk diş yapıyoruz. İkinci toprağı bildi. Üçüncü solucanı bildi. İki tane doğrusu. Pul biberi bilemedi. Ee, yumurta akını bildi. Üç doğru.
Evet, bunu da bildim.
Çöpü muallak. Onu saymayacağım.
Çöp dedim ama. Çöp dedi.
Dış sesten geldi. Saymayacağım. Tıraş köpüğünü bildi. Dört. Oyun hamurunu bildi. Beş. Yumurta akını bilemedi. Kahve bildi. Altı doğru.
O ne?
Bu kakaoyla e, suyun karışımıydı.
Ben ne dedim?
Sadece su dedi.
Aa.
Sadece su dedi.
Şu bezi bırak ya.
Onu hiç yapamadım. En sonda sürprizimiz bebek bezini e, bildi.
Onu bildi. Bildi. Ya.
Evet, şu anda bir kaç dedik? yedi doğrumuz var.
Yedi.
on iki tabakta yedi doğrumuz var. Tebrik ediyorum kendisini. Şimdi sıra Çağla'ya geliyor. Bakalım neler olacak.
Bardaktan birisini içtim.
Arkadaşlar Büşra'dan sonra Çağla'ya geldi sıra. Şimdi Çağla'nın gözlerini bağlıyorum. Az önce Büşra'nın saçını bağladım resmen.
Benim saçım o kadar yok bağlamayabilir. Abi çok kötü mü ya?
Ha?
Çok mu kötü şeyler var?
Yani gelince görürsün ya da kötü.
Hadi tut gidelim.
Bu kaç?
Ne bileyim kaç görüyorum sen.
Tamam hadi gel. Evet, masanın başına da geldik. Çağla'yı getirdik gözü kapalı bir şekilde. Ee, şimdi Çağla seni masanın başına alayım ilk tabağımıza doğru. Gel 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 gel. Şöyle doğru doğru git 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 sağına doğru git git git. Git sağına git sağına. Şimdi ilk tabağım, tabağımız önünde.
Hı.
Şöyle ben getirdim hatta sana kolaylık olsun. Şimdi elleyebilirsin onu. Tadına da bakabilirsin, koklayabilirsin. Nasıl istersen öyle yap.
Yaprak bu. Ne yaprağı olduğunu söyleyeceğim herhalde değil mi?
Yani onun ne olduğunu söyleyeceksin bize.
Isırgan mı?
Kesin bir şey söylüyor.
Isırgan.
Tamam, birinci tabağımızı alıyoruz. Yani olabilir mi?
Doğru olduğunu da söyle ama.
Yok, onu en son söyleyeceğim. İkinci tabağımız hemen elinin altında.
Toprak mı bu? Toprak.
Tamam. Üçüncü tabağımıza koyalım. Nerede? Hemen önünde. Şurada. Heh.
Ya solucan mı kesin? <laughs> Solucan solucan mı?
Tamam. Dördüncü tabağımız.
Ne ya? Koklayacağım.
Yani kokla, tadına bak, bir şeyler yap işte yani.
Pul biber.
Kesin mi?
Pul biber.
Tamam. Beşinci tabağımız.
Ee, yumurta.
Ne yapıyorsun? Kesin midir? Geçeceğim.
Değil bir dakika bakacağım.
Geçeceğim.
Bu ne? Çorba gibi kokuyor ama.
Hadi kesin bir şey söyle geçeyim.
Yanlışta bir daha gelecek değil mi zaman şey oldu?
Yok. Yok.
Gelmiyor mu? Ben koklayacağım dur.
Hadi söyle.
Çorba çorba. Çorba bu yumurta değil.
Tamam. Altıncı tabağımıza geçiyoruz. Geldi. Elinin altında. Evet, evet. Elini de kullan yani.
Ne ya? Ne ya?
Evet.
Ne ya? Ay. Ya bu ne? Bu çöp falan mı? Ne yaptın ama? İyi. Dur geç bunu geç.
Pas mı diyoruz?
Pas diyorum bu ne?
Tamam.
Saçmalama.
Gel.
İyi de söylesene.
Evet, tam öyle.
<laughs> Ay bu ne?
Güzel abi.
Ya bu çok kötü oldu ne? Tıraş köpüğü bu.
Kesin mi?
Tıraş köpüğü, tıraş köpüğü.
Kesin.
Evet.
Tamam. Diğer tabağımız eline geldi.
Ya elimize de bir şey verseydi de silseydik.
Al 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 al.
Hamur bu. Hamur.
Ne hamuru?
Yani o gerçek hamuru yapamayacağım için oyun hamuru. Oyun hamuru.
Kesin midir? Kesin midir?
Evet.
Tamam. Bardağımız ele.
Bardak mı?
Hı hı.
Niye bardak mı?
Ya, sıvı bir şey demek ki.
Üf, çok kötü kokuyor.
Bilmiyorum. Büşra da tadına baktı.
Ne bu? Tadına hayatta bakmam ben. Su zaten bu.
İçeri bak. Tamam bak ne olduğuna bak işte.
Hayır, bakmam ben bunu.
O zaman paslıyorsan geç, yanlış olarak geçelim ama tadına baksan öğrenmen lazım ya bilirsin.
Bakılabilecek bir şey mi?
Tabii ki.
Emin misin?
Yalan mı söyleyeyim?
Valla bilmem artık. Her şeyi alabilirsin.
Hadi.
Büşra içeyim mi Büşra?
Büşra tadına bak dedi.
Emin Büşra <laughs> kötüyse öksür Büşra. Ne ya? Geç geç.
Tamam bilemedik. İkinci bardağımız tam önünde.
Bu kahve. Sütlü bir şey. Kahve mi bu?
Kesin bir şey söyle.
Yani kahve kokuyor. Sulu kahve gibi kokuyor ama. Çok su var bunun içinde demek ki.
<laughs> Kahvenin içinde su olmaz mı ya?
Hayır, bu çok su var demek ki bunun içinde. Ağır hem bu. Çok şey kokuyor.
Tamam ne olduğunu hemen söyle.
Kah kahve herhalde. Kahve.
İçebilirsin, tadına bakabilirsin.
Hayır istemiyorum, içmeyeceğim. Kahve.
Tamam. Son bardağımız.
Sıcak çikolata mı? Sıcak değil ama. Öyle kokuyor. Sıcak çikolata herhalde. Soğumuş sıcak çikolata bu. Bitti mi?
Tamam. Son bir tabağımız var. Bir saniye. O da hemen ilk başta ellediğin tabağın yanında.
Ne bileyim ilk başta ellerim tabak nerede?
Gel ben seni yönlendiriyorum şimdi. Tam önünde.
Ya sen dokundurtma dur.
Tamam.
Abi çok kötü kokuyor bu. Abi bu mu?
Evet o.
Vay, bu ne? Ay bu ne? Ee, bebek bezi mi? Abi Çınar'ın bokunu mu koydum oraya? Bu kesin Çınar'ın boku gibi kokuyor.
Kesin konuşalım.
Bok koymuşsun buraya. Bebek bezi içinde bok var burada kesin. Bok koymuşsun abi.
Tamamdır. Ee, şimdi gözünü yavaşça açabilirsin.
Bitsin artık. Açamıyorum, elim pis.
Tamam ben yardımcı olayım.
Ya bok koymuş ya abi, böyle bir şey olur mu ya?
Şimdi bunu alıyorum böyle.
Bu ne?
Birinci tabağımız ısırgandı.
Bildim.
Bildi. Bir. Toprağı bildi. İki. Solucan üç. Pul biber dört. Yumurtayı
Çorba gibi kokuyordu ama.
Çorba dedi.
çorba dedin, bilemedin. Şunu pas dedin, ikisini geçtin. bir, iki, üç, dört.
Çöp desem doğru mu? Çöp dedim
Evet.
Çöp.
çünkü ama.
Ama kesin değildi. beş. Tıraş köpüğü. altı. Oyun hamuru. Ee,
Bunu pas dedim. Neydi o?
şey yumurta akı.
Yumurta yumurta.
Yumurta.
Beyazı.
Kahve doğrudu, kabul ederiz. Ne oldu? dört, beş, altı, yedi. Bu da kakaola su, suyu karıştırdık. Sütlü yani çikolata, sıcak çikolata gibi değil.
Çikolata. Değil mi? Ama yok kokuyor.
Yok, kakao tozu var ya.
Ha.
O. Ne oldu? yedi tane oldu. Bir de sekiz.
Yedi tane.
Büyük de bildi. on iki nesnemizden sekizini bildi.
Sen kaç tane bildin?
Tebrik ediyoruz kendisini. Büşra da yedi bildi.
Büşra kaç tane bildin? Yedi, sekiz, on beş.
Ee, şimdi sıra bize geçiyor. Bakalım biz ne yapacağız? Ee, hadi bakalım.
Hazır olun.